Kimdir Bilal? Bilal 27 yaşına girecek olan sade bir vatandaş. Neden oyun sektörü? Üretmeyi seven bir insanım ve oyun sektöründe daha çok hyper casual kısmına yöneldim. Orada da yani sürekli bir üretim oluyor. Bir hafta 10 gün içinde yeni bir şeyler üretmek ve insanlara ulaşmak hoşuma gidiyor. Bu yüzden oyun sektörüne atıldım. Togo'yu LinkedIn'den bir ilandan görmüştüm. O şekilde başvurdum, aranıza katıldım. Evet. TOGO nedir? TOGO ya birçok güzel şeyin birleşimi gibi aslında. Samimiyet, yardım duygusunun gelişmesi, saygı, insanlarla iletişimin artması, hani soft skill dediğimiz mevzuları arttırıyor ve bir yandan hani sektörün içine doğru giriyoruz. Ama sadece bilgi olarak girmiyoruz. Sadece bilgi alıp devam etmiyoruz ve ya bilgiyi alırken yanında birçok güzel şey de bize beraberinde getiriyor. Ya yazılım bilgisinin yanında hani insanlık bilgisi de kazandırıyor diyebiliriz. TOGO o açıdan gerçekten hani gelip giderken çok mutlu olduğum, ya gelirken çok mutlu olduğum ama giderken o kadar mutlu olamayacağım bir alan. İyi ki gelmişim Togo'ya, iyi ki bulunmuşum. TOGO gerçekten birçok şeyi katan güzel bir oluşum. Umarım büyüyerek devam eder. Togo'da neler öğrendim? Togo'da bazı problemler karşısında biraz daha sakin kalıp biraz daha uzaklaşıp düşünmem gerektiğini öğrendim. İnsanlarla daha iyi iletişim kurabilmeyi öğrendim. Takıldığım yerde bende mesela şey durumu çok oluyordu. Ben yapayım, ben halledeyim durumu çok oluyordu ama biraz daha hani sorarak öğrenmeyi ve en önemlilerinden biri de öğrenmeyi öğrendim Togo'da. TOGO benim için bir saygı, iki yardımlaşma duygusu, üç de kesinlikle samimiyet. Burada o samimiyeti fazlasıyla hissediyorsunuz. Geldiğiniz zaman gelebilirsiniz eğer, göreceksiniz zaten.